Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10 yıl sonra <laughs> CS Nexon oynuyoruz da yanında Jojo var. Hoş geldin Jojo.
Hoş buldum, hoş buldum.
Evet. Evet Alper, vur yüzüme doğru vur, yüzüme doğru vur.
<laughs>
Yap o şovunu.
Arkadaşlar bu oyunu bana Ömer dedi ki bak bu oyun yeni çıkmış, bak bu çok güzel, bu kesin izlenir dedi bana. Ben de tamam dedim, hadi yükleyeyim dedim.
Silah seçtim.
Tamam yükledim. Oyunu oynuyorduk hatta Ömer'le birazcık keşfetmeye çalıştık. Keşfedemedik de daha doğrusu.
Evet.
Oyunu çözemedik. Sonra Ömer'e dedim ki bak şuna YouTube'dan, illa biri oynamıştır yani bu oyunu. Dedi Ömer yeni çıktı şimdi kimse keşfetmemiştir belki diye. Tamam yine de bak dedim ben. O sırada baktık video ararken Ömer baktı 8 yıl önce bir videoya rastladı.
<laughs> Evet.
Dedi Ömer bu nasıl oluyor? Dedim ben de daha önceden vardır belki. Steam'e yeni gelmiştir dedim.
Evet Alper.
Yok dedi bu yeni falan dedi, hala devam etti yani yeni olduğunu konusunda ısrar etti.
Evet Alper. Geldiler Alper.
Sonra ben <laughs> gördüm.
<laughs>
Ben biçeyim bunları o sırada. Ondan sonra ben de dedim ki madem yeni değilse o zaman Steam'e bir daha gireyim dedim. Bir baktım yayınlanma tarihi 2014.
Ben baktım bu arada arkadaşlar.
Gerçi doğru sen baktın da ben de baktım sonradan harbiden 2014 yazıyor.
Evet, ben bu kapıyı kırdım. Ne oldu şimdi?
Kır.
Evet öyle.
Böylelikle böyle girdik yani. Bu arada orayı nasıl geçtin sen?
Beni de bu arada bak, bana hak verecekler. Beni aldatan şey ne biliyorum arkadaşlar. Bu oyuna çok az kişi yorum yapmış. Ben de sandım yeni. Ben keşfettim ilk defa. Bir şey yaptın sen, helal olsun.
Evet E ile kaldırdım o şeyi. Ben kızma şu an.
Evet, sen çok farklı bir kızsın Alper. Çok iyisin yani. Yani Supermarket Together'dan,
Kafamda bal kabağı falan var.
evet, Supermarket Together'dan sonra ilaç gibi geldin yani. Gözüm gönlüm açıldı resmen. Öyle diyebilirim. Evet abi.
Maksimum seviye oldu mesela. Biz bunları bilmiyoruz. Şu an oynuyoruz ama ne oynadığımızı biz de bilmiyoruz aslında.
Arkadaşlar öyle paso vuruyoruz. Şu anda mermim bitiyor mesela garip bir şekilde. Ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok.
Abi kılıcını kullan. Kılıç çok güçlü.
Evet.
Aa şurayı kıracağız galiba. Dur bak.
Kılıcı nasıl kullanıyor ha? Tamam.
Aa burada bir şey var.
Aa, kırdı gidiyor.
E diyor.
Ben de koruyorum seni.
E'ye bastım ben.
700, 820 canım var bir anda. Nasıl olduysa 818.
Abi ben canımı göremiyorum. Bir şey mi açtın sen? Şurada bir şey var.
Bilmiyorum.
Burası açılıyor mu?
Ne yaptın şimdi? Nereye gittin? Beni burada bırakıp.
Aa burası açılmış. Burası hold E diyor. E'ye basılı tutuyor. Koru beni, koru beni.
Tamam, ben seni koruyorum. Koruyorum. Koruyorum.
Panoyu çalıştırın diyor. Tamam ben onu çalıştırdım. Başka bir şey daha mı açtım?
Hı hı. Evet, mükemmel. Ne oldu?
Evet.
Çıktın mı buradan sen?
Ne bakacağız şimdi?
Evet, çıktım buradan.
Oldu, kılıç kullanmaya başladın sen de.
19'lu combo yaptım. Evet.
Abi şimdi ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok Alper. O kadar.
Ulan az evvel oynamadık mı biz burayı?
Hayır.
Allah Allah. Aa şurada da E var. Dur dur şurayı da açayım.
Sen orayı hallet, ben zombi öldüreyim. Keyifli. Uf, arkadaşlar. Skill şeylerimizi görüyor musunuz? Skinlerimizi 1000 lira verdik oyuna.
<laughs> Vermedik, bedava verdi oyun.
Evet, bedava verdim.
Oyuna girdik mi de oyun oynamamıza rağmen bize git dünya kadar başarı da verdi. O ayrı bir saçma.
Oyun diyor ki hemen siktir olup gitmesinler diye resmen donattılar beni yani.
<laughs> Ben o panoyu da çalıştırdım.
Ya bizden başka... Evet arkadaşlar, video dışında baktım.
Ne oldu şimdi?
Oyunun çevrim içi sayısına 2. <laughs>
<laughs>
Onlar da bizi de anasını satayım.
İki değil bu arada. Yalan atıyor da var da oynayan. Aa burası açılmış.
Var da aynen.
Aa basılı tut diyor E'yi.
Basıyor mu?
Ben de basıyorum. Ben basıyorum.
Sen basıyorsun zaten, ben basamıyorum. Alper sen nasıl benden daha çok adam öldürmüş olabilirsin hiçbir şey yapmadan?
Açıldı. Abi skillini kullanıyor musun sen? Sağ tuşu.
Ne siki?
Yasuo oluyor. Yasuo.
Onunu satayım.
<laughs> Anladın mı şimdi neden?
Oğlum ölümsüzlük.
<laughs> Ben neden kullanıyorum sandın sen?
Oğlum hayır bak, sen az önce kapı açarken kill geliyordu sana doğru bak.
Bilmem.
Bekle, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma, bekle, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma, bekle, dur, bekle. Allah'ın göz.
Ama tamam yapmıyorum.
Yo abi saymıyor.
Geliyor mu?
Sana saymıyor, evet.
İşte dedim ya. Abi biz bu kadar zombi öldürmüş olamayız, ben inanmıyorum. Buradan nereye gidiyoruz?
Bak şöyle çıkacaksın, gördün mü? Tek.
Çıktım çıktım tamam.
Tek attım, tek.
Ben de yaptım, ben de yaptım. Aa burada bir şey var. Aa! Robot geldi. Ben öldüm.
Ne oldu? Ne oldu? Tamam ben hallediyorum.
Geldim tekrar.
Tamam rahatta kal.
Abi burada. Abi oraya gidince kafama robot düşüyor. Oraya gitme Ömer. Oraya <laughs> robot düşüyor.
Ben bunu hallettim ki ben.
Oyun Star Wars'a döndü arkadaşlar.
Ne oldu şimdi?
Ömer senin silahın gelmiş bu arada.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Buradayım.
Buradayım. Lan ne güzel anladım ha. Ha buradasın. Tamam buradaymış.
Nereye gideceğiz yalnız buradan? Biz böyle habire kapışmayacağız yani. Bir yer. E bas diyor buralara. Bombalar var.
Ben nasıl yok oldum? Beni yakaladı galiba.
La bir salın, bombaları patlatacağım.
Abi be.
Bastım bombalara.
Abi be. Tamam.
Oğlum bu robotlar ne alaka? Biz burada zombilerle kapışıyoruz. Robot da geliyor saçma. Açtım yolu, açtım Ömer, gel bana doğru.
Neredesin? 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 Bak yine buradayım diyecek.
Robot tutuyorum.
Nerede ki bu? Nereye açtı bu?
La buradayım burada, gel buraya.
Ha, tamam gel, geliyorum. Adam arkasına şey taşıyor. Mamut, mamut değil onun. Neydi lan onun adı?
Hayalet çantası var oğlum. Buradan yukarı şuraya vurmam lazım. E silahım yok.
Benim de yok.
Ulan niye silah almadım? Tabancayla kırdım.
Tabanca var. Yok, alakası yok. He, varmış.
Kırdım ben bir şey, bak kırılıyor.
Kırılıyor.
Kırıldı tamam.
Tamam. He. Yanlış taraftan çıkmaya çalıştık.
Buraya devam. Kırılıyor mu?
Tamam, çıktım. Zıplayacağız.
Evet kırılmıyor.
Zıpladım.
Şu anda ne olacak? Aa E diyor, bomba geldi. Tamam bastım.
Süre sayı.
Aldım ben silahı bu arada. Ömer bak sen B'ye bastım aldım.
Nereden aldın? Ha, B. Heh. Üf. Şu an ölümsüzüz. Tamam, bitti. Onu satayım. Aa, burada E diyor.
Bas E'ye hemen.
Basamıyorum. Bastın mı?
La sık diyor ona, sık. Ha, vurduk.
Hold diyordu az önce. Hold.
Burada da var. Kırdım burayı.
Evet. Bir daha orada var diyor. Bir daha burada var diyor. Hepsini yaptı. Tamam.
Bastık. Tamam.
Uf, dörtlü combo. Ananı satayım. Ne oluyor Alper?
Oğlum patlıyor <laughs> durmadan patlıyor.
Alper. Alper çık çık. Çık çık oradan çık. Öldüm.
Oğlum patlayanlar hoplatıp duruyor.
Abi bir.
Aa buralar açıldı açıldı açıldı, gel gel buralara.
Nereye? Geldim.
Kırdım bunları.
Kırdın, evet gördüm.
Ortada koca robot var. Binebiliyor muyum?
Binebiliyorsan çok iyi.
Binemiyorum.
Ben birazcık hile açmış gibi bir hareket yaptım az önce.
O robot kötü var. O robot kötü vardı, ben sevmiyorum. Burada da var robotlar. Lan bu ne? Patlayanlar gelmiş hep. Lan düşeceğim aşağı şimdi bunlar yüzünden.
Evet. Hı.
Oğlum salın beni.
Kurtardım seni.
Buradan mı gideceğiz? Aa buldum, burada E var. Basılı tutuyor, basıyorum.
Tamam, bas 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 bas.
Ne oynadığımız konusunda hiçbir fikrim yok. Ne yaptığımızı da anlamadım.
Ben de hiç anladıysam Arap olayım.
Üretim alanını kontrol et dedi. Üretim alanı... Aa robot ilerliyor. Robot gidiyor şu anda Ömer.
Nerede gidiyor? Ha, gidiyor.
Ortada robot vardı, gidiyor.
Sen dışarıdasın.
Evet aşağı gel, buradan gideceğiz.
Gidiyorum. Evet Alper, oradan geçebiliyoruz mu?
Hayır şu an geçemiyoruz. Ama o robot gidiyor, bir şey oluyor. O robota bir şey oluyor.
Ölüyorum anası satayım.
Açıldı. Aşağı atlıyoruz.
Aşağı.
Evet. İn aşağı.
Atladım.
Buradan sonra ne yapacağız? Bir şey oluyor.
Tamam. Bitirdik oyunu, hadi arkadaşlar çıkıyoruz güle güle. <laughs>
<laughs>
Bu kadardı. Kapat videoyu. <laughs>
Well, I'm being watched too, so I can't really help.
Abi karı geldi. Uf çıtır.
Oh, wait.
Benden...
Uf düştü.
I'll cut the network connection, then all you...
Of. Aldım.
No problem, right?
<laughs> O kız nedir öyle? Abla gel buraya, seninle görüşmek istiyorum.
Ya canım gidiyor.
Lan yemek yiyoruz, yemek yiyoruz.
Canım gidiyor. Canım gidiyor. Tamam.
Nasıl çıkacağız? Lan nasıl çıkacağız oradan? Aa yukarıda çık yukarı çık yukarı çık.
Robota mı vuracak? Robot nerede? Nerede?
Gel lan.
Nerede? Aa düşürdü.
Oh. Ne oluyor lan? Aşağı mı atlıyoruz? Aşağı atladı.
Evet. Hayır.
Uçuyoruz. Kenarda da şeyler var. Kenardakilere çıktık. Kırmızı kırmızı şeylere
Tamam kırdık. Kırdık. Bence bunu atlamadan kıracaktık ama neyse.
çıktık.
Tamam.
Aa şimdi yan tarafa mı gidiyoruz acaba?
Evet. Tamam.
Geldim ben bu tarafa geçtim. Bu taraf da var.
Geçtim.
Asıl bu tarafa gideceğiz bence. Ömer buraya bak.
Ama bak burada tamam gördüm şurada bir şey var ama bak kapı gibi bir şey var.
Buraya buraya.
Ne o?
Gidemiyoruz oğlum, itiyor işte. Gitmeyin diyor buraya. Manyak, öte tarafa gideceğiz.
Tamam hadi atlayalım o zaman.
Geçtim ben.
Allah'ını seviyorsan bu ne? Oha!
Aa burada bir şeye basılı tutuyor yine. Basıyorum ben.
Kim daha çok adam vurmuş? Ben. İlk defa. Alper bu oyunda usta prof kesildi anasını satayım.
Lan oğlum oyunu bilmiyorum bile anasını. Bir şeye basılı tuttum E'ye. No.
Level 101 diyor zaten benden. Neye ne?
Aa şurası açıldı. Şurası açıldı.
Evet.
Karşıya gideceğiz. Oğlum bu ne böyle ya? Böyle saçmalık mı olur ya?
Aa bak şöyle şurada da yeşil diyor. Bu ne? Burası da yeşil.
Ama sırayla herhalde anladığım kadarıyla. Hepsini sırayla açacağız herhalde.
Ya. Abi bize zek.
Ben kendimi niye göremiyorum ya? Kendimi görmek istiyorum ben. Masum gör.
Ah geçti.
Buraya da basılı tutacağız.
Bu ne oğlum böyle?
Basıyorum.
Heh.
Açtım. Öteki taraf mı açıldı? Evet, öteki taraf açıldı. Şimdi de oraya.
Evet Alper nasıl çözdün lan? Benim nikah.
<laughs> Merdiven vardı burada. Merdiveni gördüm. Zombiler geliyor. Koru lan.
Koruyorum.
Nasıl korumak bu? Arkamdaylar.
Ben şu hala da zıplıyorum. Aa!
Şimdi öteki tarafı, orası da var.
Şimdi öteki taraf ben daha gelememiştim biraz zaten. Neyse gitme bahane oldu.
Geliyorum. <laughs> Hoplaya hoplaya gidebilirsek bu sene.
Abi ah! <laughs>
<laughs>
Nereye? Ben yanlış tarafa gittim.
Yo burası gel gel işte yeşille gösteriyor. Geçtim bak burada kırmalı bir şey.
Ha şeyi kapattık. Pervaneyi kapattık.
Burada. Burada E'ye bas diyor. Yine bastım E'ye, burası açıldı. Burası geldi. Ben gidiyorum önden. E diyor oğlum kırma. Burası açtım. O karıyı görebilecek miyiz acaba? Ondan koşturuyorum. Buraya da bas.
Fark ettim. Normalde abi böyle loot mut bakar arkadaşlar. Chat. Aha.
Oyunda loot yok.
Devam devam. Burada da bir E var.
Mumya taşıyan adam var.
Bastım.
Zombi var daha doğrusu. Adam dedim. Aa, kapkaranlık burası.
Açtım burayı da, ne oldu? Aa, yukarı gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz? Oğlum bu ne lan?
Bir daha mı dolaşacağız?
Şunların üstünden mi gideceğiz diyeceğiz? Bilmiyorum. Bulalım ama oraya gitmemiz lazım.
Evet, nasıl gideceğiz?
Dur bir bakalım, gidiyoruz. Aşağı indik biz daha çok.
Evet, daha çok aşağı indik. Nasıl olacak?
Oğlum nasıl gideceğiz oraya? Bir şey mi kırmamız gerekiyor yine? Burada burayı gösteriyor. Evet, buradan bir şey yapacağız.
Nereden?
Burası yani. Buradan devam edeceğiz de oraya nasıl ulaşacağız? Onu çözemedim şu an.
Evet, zombi kili kasıyoruz resmen.
Abi bu zombiler durmuyor ki anasını.
Ya arkadaşlar kesinlikle en zor modda oynuyoruz.
<laughs> Buradan atlayacağız herhalde anladığım kadarıyla da buraya çıkabiliyor musun? Ben çıkamıyorum şu an. Aa, çıktım, parkur yapacağız.
Evet.
Aa, düşeceğim şimdi. Düştüm. Aa, öldüm.
Ben ölmeyeyim o zaman.
Ben neredeyim şu anda? Abi beni nereye attı ya? Zıplamalı yere attı beni ya ta.
Kafadan vurunca can mı veriyor?
Ne bileyim, bende can <laughs> gözükmüyor. Canımı göremiyorum ben. Geliyorum ben arkadan. Ama orada parkur yapacağız Ömer. O kesin yani.
Evet, parkur yapacağız.
Evet. Başka türlü çıkılmıyor.
Ha. Öldüm.
Sen de mi? <laughs> Abi nasıl yapacağız bu parkuru? Çok zor bu.
Ya Alper'e inandık. Allah belanı versin. Tekrar seçmeyi unuttuk silah.
Abi silahlar gitti ama. Buradan yolu aç.
Evet. Sen yolu aç. Koşa koşa geliyorum.
Gel sen yap bakayım parkuru. <laughs> Ben yapayım şimdi.
Tamam, tuttum. Şimdi buraya ha? Tuttum. Kontrol, kontrol.
Aa, orada atlayacak yeri var.
Kontrol, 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 kontrol.
Kır onu.
Kontrol, kontrol, kontrol.
Kontrol ne yapıyor kontrol?
Tutuyor, tutuyor, tutuyor. Kontrol, tutunuyor.
Oha lan.
Yaptın değil mi? Bak, gel.
Yapışıyor lan Spider-Man gibi.
Aynen, Spiderman gibi.
Geldim bu arada, evet.
Tamam.
Bomba alayım. Bu bombalar ne bok yarıyor? Dur Ömer, kafana atayım mı?
Tamam, bir şeye bastım. Gel. Çok hayırlı bir ses çıkmadı ama hadi neyse.
Of, tabancalara bak, tabancalara bak. Onun satayım, çok güzel tabanca.
Oğlum neler oluyor ya? Ömer hadi yukarı çabuk. Acayip acayip sesler çıkıyor.
Aynen. Ben gidiyorum ki yukarı.
Ben de geliyorum. Burada bir şeyler var, kırdım.
Tamam. Hallettim.
Geldik buraya.
Sen geride kaldın. Yok, buraya geldin.
Buradayım oğlum, buradayım. E'ye bas diyor yine.
Bas, Allah belanı vermesin, bas.
Basamıyorum, hep basıyorum. Bir şey oldu.
Alper, benim Premiere Pro'da bulduğum eklenti hakkında ne düşünüyorsun?
O eklentiler harbi güzelmiş.
Watch out, though. They are producing a bunch of those pests.
Arkadaşlarla paylaş da ne hakkında konuştuğumuzu anlasınlar. Yine karı geldi.
I'll send this.
Artık arkadaşlar fark ettiyseniz videolarda son iki videosunda özellikle şey yok.
Destroy those insects!
Beklediğimiz sahneler, sessiz kaldığımız sahneler yok. Çat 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 diye bir akıcılık var. Ona kat efekt.
Okla kapışıyor. Yuh.
Alper ölüyor. Ölmüyorum ki aslında da. Tamam, o öldü zaten.
Çok kolay ölüyorlar. Zombiler geldi.
Alper, dünyanın ordusu geldi. Alper, Allah senin belanı vermesin.
Lan ne istiyorsun? Oha bu silah Iron Man'e dönüyor.
Evet. Benden mi gördün?
Hayır ben sağ tık bastım, kılıç kullanıyorum zannettim.
Ne oldu?
Üf, Iron Man silah. <laughs>
Silah gitti.
Niye? Geliyor bu arada, yerde bir yerde olması <laughs> lazım, ben buldum yerde. Aa oradaydı, gördüm ben, kaçırdın ama neyse. Aa bitti mi?
Aa, bitti.
9. sezon 9 diyor. <laughs>
Nerede diyor? Sezon 9 bölüm 2 diyor. Kaçta başladık ki biz?
Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Çözemedik. Arkadaşlar bu arada çözemediğimiz için böyle.
Aa bak, yeniden başlıyor. Sezon 9 bölüm 2. Tamam ya, bölüm 2 mantığı çözdük. Tamam mı? Şöyle yaptım ya. Ne yapıyor şimdi? Sağ klik yaptım, olmuyor. Nasıl oluyor?
Ne bileyim ben nasıl oluyor.
Bomba yerleştirdim. Mesela şu an canın gidiyor mu anlamam ki.
Ben hareket edemiyorum ki, hareket edemiyorum.
Şimdi edebiliyor mu? Hareket edebiliyor.
Hala edemiyorum. Edemiyorum oğlum, hareket edemiyorum ben, şaka mı?
Ediyorsun ediyorsun, şaka yapıyorsun. Ne diyorsun, gel. Gel.
Vallahi edemiyorum, kımıldayamıyorum oğlum. Kaldım böyle.
Gel gel. Hadi lan şakayı bırak.
La gidemiyorum oğlum, gidemiyorum diyorum.
Hadi lan. Şöyle yapsam. Bomba. Üçlü bomba.
Ne oldu?
Aa tamam düzeldim.
Sana bomba attım, yapışan bomba.
Abi o yapışan bomba görünmezlik mi yapıyor? Ne yapıyor anlamadıysan.
Sana bir tane daha attım, hepsi yapıştı sana üstlerine bu arada.
Oğlum onları sağ tıkla aktif ediyorsun.
Hadi öyle mi? Bir tane daha yapıştırdı. Aktif ettim, ne oldu?
Ne bileyim ne oluyor bu bomba.
Hiçbir şey anlamadım. Yürü ya gidelim. Tabancalar da bu arada çok güzel bu arada. <laughs> Bu arada çok... Ananı satayım.
Ne oldu lan? Ne oldu yine? Geldim. Kılıcımı çektim geliyorum oğlum.
Ne yaptın lan?
Ne yaptın? Abi şu karıyı alabilir miyim? O karıyı istiyorum ben. Aa burada bir şeyler var. E'ye basacağız yine. Gel buraya çabuk.
Geliyorum. Seni koruyorum. Arkan dolu bu arada. Farkında mısın?
E'ye basılı tutacakmışız.
Tam bastık mı? Beraber mi basmamız lazım?
Basılı tutacağız E'ye. Ben birini aktif ettim. Senin oradaki kaldı. Ben koruyorum seni.
Ben basamıyorum ki. Üçlen basmam gerekiyor. Nasıl basıyorum ki? Anlamıyorum ki. Basmıyor bende.
Abi basar basar.
Basmıyor, basmıyor. Ha şimdi basıyor.
Abi oyun ama oynanmama sebebi belli oluyor böyle saçma sapan.
Aynen. Ama eğleniyoruz.
Ama oyun güzel yani. Evet eğleniyoruz güzel de ne bileyim birazcık karmaşık. En azından birazcık daha şey olsa. Abi şu karıyı istiyorum ya.
Üf. Gördüm de.
Karıyı istiyorum
Ya şu tipini ırzına bak yani.
<laughs> Atırsın lan.
Aynen. Of. Of of of. SS alıp buraya ekrana saklasın geliyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Abi merdivenden tekrar yukarı gidiyorum ben.
Yine geldi at hırsızı ya. Hadi gidelim. Nereye gittin? <laughs> Düştü aşağı doğru.
Merdivenden.
Kapat diye. Evet.
Şunları kırıyormuşuz. Kıralım. Kırdım. Ha şurada da var. Şurada da var.
Nelere kırıyor ki?
Kırdım.
Aa ortası açıldı. Hadi gidelim. Gel.
Ne ortası açıldı?
Böyle şapadak diye gelmem. La atla oradan aşağı.
Geldim tamam.
Heh. İniyoruz. Vursana bana bıçağı.
Ne yaptın lan sen bana? Attım kafana <laughs> yapıştı. Dur dörtteyken mi yapmam lazım onu? Yo. Ne bileyim nasıl oluyor o bomba patlaması lazım.
Çok güzel tabancalar değil mi ya? Şunların güzelliğine bak. Bunun bu oyun gerçekten... Ana.
Nereye gideceğiz biz bu arada? Bekliyoruz şu an. Aa, şu çubukları kıracağız. Çubukları kır. Yine ben yapıyorum her şeyi. Ömer buluyor bak.
Evet. Ben oyunu çözüm. Ana. Bir şey oldu. Alper!
Boş yerler.
Alper!
Abi Iron Man gücünü kullan.
Gördüm. Diyorum ya Iron Man gibi çok vuruyor. Açıldı, şurası açıldı. Gel gel gel. Uçuyoruz yine.
Biz bu oyunu nasıl uçuyor?
Aa,
Aa uçtum. Ne oldu? Tamam geldim.
kenara çıkacağız. <laughs>
Geliyor.
Ne var sağda solda? Aa, buradan gideceğiz. E'ye basılı tutuyor yine.
Bas.
Basamıyorum.
Şimdi belli bir açıdan basmamız lazım da.
Basıyorum.
Onu sen çok iyi ayarlıyorsun. Nasıl yapıyorsan tek seferde yapıyorsun.
Yok tek de olmuyor da ikinci seferde falan oluyor herhalde.
He o zaman
Şurada da var galiba E'ye basmamız.
ben seni savunuyorum.
Abi bakıyorum bir şey yok şu anda. Buradan geldik zaten.
Oğlum bu böyle bir oyun olmaz ya, ben sana söyleyeyim. H1Z1 mi bu mu?
Abi
H1Z1 nereden çıktı ya? World War Z mi bu mu?
World War Z hala ya.
Left 4 Dead mi bu mu?
Bu Left 4 Dead değil ama. Markete geldik.
Geldik.
Aha şuradan gidiyoruz. Zombiler geliyor zaten. Şunları kırmamız lazım.
Gidelim.
Kırdım burayı.
Ben de bu diğer tarafa kırdım.
Bunu yıkalım. Tamam. Adam ta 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 tarıyor. Şuralarda da var. Kırdım onu. Başka?
Şurada bir şey var kırmızı. Ona ateş et.
O değil lan. Hedef al demiyor ki.
Gel gel gel.
Neresi açıldı oğlum? Aa şurası.
Şurası aç.
Gördüm. Devam.
E biz ölümsüzüz ki.
Evet ölmüyoruz bu arada.
En zor moddan. <laughs>
Aa benim.
Aha. Gel yukarı çıkacağız şimdi biraz sonra. Onu satayım. Titreyerek çıkıyor.
<laughs> Deme işledim hatta.
Alper sen var ya kendini görmelisin.
Deme işledim hatta.
Sen şundan bile güzel olabilirsin. Bir dursana Allah'ını seviyorsan. Bir dur.
Yok artık. Durdum.
Üf.
Eğileyim mi bir de?
Çok güzelsin. Üf. Ay, kaçırdık bu arada. <laughs> Sapık ya bak.
Hoplayınca eteği falan kalkıyor mu?
Çüş. Hayır.
<laughs>
Bir denesene. Bir daha.
Hopluyorum işte.
Aa, ben geride kaldım. <laughs> Kıza bakayım dedim. Geliyorum.
Bu ne oğlum? Ya parkur yaptırıyor oyun bize.
Bir saniye.
Ben nereye gidiyorum oğlum?
Oha.
Beni geldi oğlum beni.
Yapamadın. Daha
Aa, <laughs> ben geçtim bu arada.
<laughs> Ben geçemedim.
Bir daha geçtim.
Abi ölme.
Geçtim oh.
Nasıl yaptın amına?
<laughs> Yaptım bir şeyler ama.
Abi ben çok geri.
Daha gidiyor bu oğlum. Abi oyunda zombi öldürme desem var, parkur desem var, Star Wars desem var, her bok var anasını.
Abi bir saniye ben geri geleceğim. Silah alacağım.
Evet burada ne şu anda? O yukarıda, ben aşağıdayım.
Hı.
Hayır.
Allah. Demek ki.
Aa, paramız var yani. Baya para gidiyor.
Para mı gidiyor? Ne alıyorsun ki sen?
Silah aldım tekrar 10.200'ü kaldı. 32.000 vardı.
Aa! En aşağı düştüm ya.
Tamam. Ben gidiyorum. Abi.
Yine en aşağı düştüm.
Ben daha yeni gelmeye başladım anca gidiyorum ha.
O bu ne? Ha bunlar Ömer'in attığı silahlar.
Benim attığım silahlar orada mı? Öldüm daha doğrusu orada kalmış öyle. Tamam geliyor. Şimdi bak bekle. Bu yukarı çıktı. Tamam mı? Çık.
Ulan yine düştüm ya. Kaçtık şerefsiz.
Hayır. Düşme. Ölüyorum. Ölüyorum. Çık buradan.
20 minutes later.
Ne kadar nasıl süreli?
Süreleri yazıyordu.
Ya zaten biz daha da oynamışız.
Oynarız ya.
<laughs> Düşüyordum son anda kurtardım kendimi.
Ah ah.
En yukarı çıkınca mı zıplıyorsun? Nasıl yapıyorsun anlamadım.
Abi bir şekilde ayarlamam lazım.
Tamam geldim. Geldim.
Sıkıştım. Aa!
<laughs> Tamam.
Açılacak mı burası? Öldüm işte sıkışma.
Aha ben nereye en aşağıda düşmedim ama bayağı düştüm yani. Bir daha geleceğiz anasını satayım. Tamam geldim. <laughs> Şu an izleyiciler kendini yiyor anasını satayım. Büyük ihtimal bu kadar.
Lan bir parkur yapamadılar diye. <laughs>
<laughs> Pek.
Of Allah'ım en sona kadar geldiydim ben orada ateş etme şeyi gördüm. Onun yüzünden düştüm. Ateş ederken öldüm.
Aa, düştüm.
2 hours later.
Alma alma. Alırsın bir daha ileride. Şu para gitmesin.
Alıyor.
Aldı ama. Tamam çıktım. İndim.
Ya şu ezici kısmı çok sıkıntı. Oraya geçtim mi gerisi kolay.
Çıktım. Tamam.
O ezici...
Ay! Ya o düştüm.
6 hours later.
Abi niye böyle titriyor bu karakter onu anlamıyorum ki. Normal.
Ya yine sıkıştım ya. O çık şuradan sal beni.
<laughs> Heh.
Abi sıkışınca kurtulamıyorsun da.
Ya.
Round başı.
Rahat başarı. İkimiz de aynı anda öldük.
Eternity later.
En son yere geldiğimizde ne yapıyoruz?
Şuraya da bir şey yapalım.
En tepedeyken mi zıplayacağız?
Abi ben yaptım bir şekilde. Abi ben bitirdim galiba.
Bitirdim mi? Devam et.
Devam ediyorum.
Tamam.
Geldim bu alana. Seni bekliyorum.
Heh bak 26 saniye sonra güvenli bölgeye gideceksin.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Basamıyorum, basamıyorum, basamıyorum.
Abi şurada kırmalık yer var. Kırdım orayı.
Tamam.
Ben silahlarımı alayım bari. Alamıyorum.
Neredeyim ben ya?
Abi silahlarımı alamıyorum ben.
Bak biraz sonra geliyorum ben. Tamam, ben yapamadığım için senin oraya geleceğim. Geldim. Oh.
Abi silah alamıyorum. Ah, buradan mı alıyoruz acaba? Yine alamıyorum silah ben. Sen alabiliyor musun?
Hayır.
Kaldık bu dandik silahlarla. Biz buraya geldik sanki.
Ne oldu?
Bekliyoruz, ramp başlayacakmış. Abi dandik silahlarla oynayacağız ama.
Yo bak B yapabiliyorsun artık.
Aa, yapabiliyorum. Hemen al, hemen hemen.
10.000.
<laughs> Hile silahları hemen al. Bu ne lan öyle obez? Abi ne biçim oyun? Zombi var, Star Wars var, Iron Man var.
Buna karşı savaşacağız. Basit.
Orta çağ var.
Basit basit oyun yapıyorlar. Ölmüyor.
Gidiyor canım. O çok kolay.
Ulti attı. Evet.
Oha canım üstüme yüklendi. Nereye gittin lan?
Alper. Alper.
Ne oldu? Az zombiler gelmiş.
Adam.
Niye demiyor?
Evet. Adam gitti.
Güç kazanıyor herhalde.
Alper kırmızı alan var. Dikkat et, geldi. Bir tane daha ulti yedi. Alper vur şuna. Ulti at şuna.
Ultimi ben kullandım boş yere. Oha uçuyor bu.
Öldü.
Bu kadar çabuk muydu?
Uuu boşa gitti. Havada vurdu. Bitti tamam, geberdi gitti. Bu kadar mıydı?
Abi kılıcım gitmiş.
Ne oldu?
Ne oldu?
Clear. Bir şeyler geldi.
Sandıklar geliyor, bir şeyler oluyor.
Ne oldu?
Ne bileyim ne oldu? Devam mı ediyoruz şimdi? Ne oldu? Bir yere mi gideceğiz? Abi bitti.
Bitti. Ay.
Anlamadığımız bir oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorum atmıyorsunuz. İzliyorsunuz ama atmıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sinirlendim. Hoşçakalın. <laughs>